Parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisinin kullanımı yanlıştır? Ilık bir ilkbahar sabahı. İçimde gençlik yıllarımdan kalma bir heyecan. Arkadaşlar cümle tamamlanmadı. Zaten şuraya da büyük harfle başlandı. Yani yeni bir cümleye başlanıyor. Cümle tamamlanmadığı için, eksiltili cümle olduğu için bunun sonunda 3 noktanın kullanılması doğrudur. Hızlı hızlı atıyor kalbim. Sevgilisinin yolunu gözleyen genç bir aşık misali. Şimdi bu cümle tamamlanmış bir cümle. Sadece devrik olduğu için yüklemi sonda değil. Ancak cümlenin bir yüklemi var. Yani cümle tamamlandı. Tamamlanmış cümlelerin sonunda nokta kullanılır. Burada da kullanılmış. Bunu da geçiyoruz. Derken bir el dokunuyor omzuma. Dönüp bakıyorum. Mehmet, büyük oğlum. Şimdi arkadaşlar 3 numaralı noktalama işareti yanlış kullanılmış. Burada 2 noktanın kullanılması gerekiyordu virgül yerine. Bunun nedeni şu. Derken bir el dokunuyor omzuma. Dönüp bakıyorum. Mehmet büyük oğlum. Omzuna dokunan elin kime ait olduğunu söylüyor burada. Bir açıklama yapılmış. Yani bu elin kime ait olduğuna dair bir açıklama yapılmış. Açıklamalardan ve örneklemelerden önce daima iki nokta kullanılır. Ancak burada virgül kullanılarak bir hata yapılmış. Bizim cevabımız C seçeneği oldu. Diğerlerine bakalım. Kucağında torunum, yanında gelinim. Şimdi buradan sonra yine büyük harfle başladı. Ancak cümlenin bir yüklemi yok. Yani bu bir eksiltili cümle. Yani tamamlanmamış cümle. Dolayısıyla bunun sonunda 3 noktanın kullanılması doğru. Artık sevdiklerim yanımda. Sıkıntılı günler ve geceleri kapı dışarı edeceğim zamanlar geldi. Ama yine de yüreğimin bir köşesinde tedirgin bir duygu var. Ayrılık. Arkadaşlar burada o duygunun ne olduğu açıklandığı için iki nokta kullanıldı. Açıklamalardan ve örneklemelerden önce iki nokta kullanılır. Dolayısıyla burada da problem yok. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.